Memur maaş zamlarına endekslenen bedelli askerlik ücreti Temmuz ayında yeniden artış gösterecek.
Karada! Karada! Denizde ve havada! Denizde ve havada!
2023 yılının ilk yarısında 104.084,16 lira olan bedelli askerlik ücreti geçtiğimiz yılın Temmuz ayında 122.351,04 liraya yükselmişti. Bu zamların ardından 2024 yılı başında %49,25 oranında artışla 122.351 liradan 182.608 liraya yükseltilen ücret Temmuz ayında ise yeniden arttırılacak.
Sağa, sola, dön!
3 Temmuz tarihinde Haziran enflasyonunun beklentiler doğrultusunda artması durumunda yeni bedelli askerlik ücretinin de 219 bin liraya yükselmesi bekleniyor. Öte yandan Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Bedelli askerlik hizmeti kapsamında geçerli olan bedel ve ek bedel tutarı asker alma kanunu gereğince 1 Temmuz itibarıyla memur aylık katsayısına göre güncellenecektir. Mevcut bedel tutarı üzerinden bedelli askerlik hizmetine müracaat etmek isteyen yükümlülerin 28 Haziran'a kadar müracaat ve ödeme işlemlerini tamamlamaları önem arz etmektedir.